Bi' Doğrusu Var podcast'inden herkese merhabalar. Mikrofonda ben İpek Naz Çınar. Bi' Doğrusu Var podcast yolculuğumuza hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Podcast serüvenimizin mimarı tek sağlık, tek gelecek mottosuyla yola çıkan ve sağlık ekosisteminin yenilikçi yüzünü yansıtan Pharmatopia Vizyoner Eczacılar Derneği. Şimdi asıl konumuza dönelim. Burası Bi' Doğrusu Var podcast'i. Burada sağlık alanında peşinde koştuğumuz gerçekleri keşfetmeyi hedefliyoruz. Biliyorsunuz ki dinleyenler pek çok yanlış ve yönlendirilmiş bilgiye maruz kalıyoruz. Ve bu podcast serimizde sağlıkla ilgili yanlış algıları dönüştürmek ve yanlış bilgileri doğru bilgilerle aydınlatmayı amaçlıyoruz. Hazırsanız doğru bilgiye, doğru kaynak ve doğru adımlarla ilerlemek adına bu heyecan verici serüvene devam ediyoruz. Konuşmacımız Pharmatopia Vizyoner Eczacılar Derneği kurucu başkanı ve duayen eczacı Adile Özdağ bizlerle.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağlık çok önemli. Biz hep şunu gözlüyoruz, diyoruz ki gençlikte hoyratça sağlığı harcamayın, ileri yaşlarda pişmanlığını yaşıyorsunuz. Onun için doğru bilgi çok kıymetli.
Ve teşekkür ederiz sizler de hani öncü olup bizlere bunu yansıttığınız için. Ve çok önemli bir konu. Ben de bu arada sizle tanıştığıma çok memnun oldum burada.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ve güzel sorularım var.
Bekliyorum.
Evet, konumuz D vitamini.
<laughs> Evet,
Herkesin aslında bildiğini zannettiği, belki de yanlış bildiği, konuşmamız gereken bir konu olduğunu düşündüğümüz için sorularımla hazırsanız başlıyorum.
başlayalım.
D vitamini kemik sağlığı için önemlidir sadece. Sizce doğru mu, yanlış mı?
Yanlış, yanlış. D vitamini kemik sağlığı için önemlidir. Fakat kas sağlığı, kalp sağlığı, genel bağışıklık sistemi için çok kıymetlidir.
Sadece güneş ışığıyla alınabilir.
Güneş ışığıyla D vitamini sentezlenir fakat bazı besinlerle de alınabilir.
Hı. Nedir hocam bu besinler?
Mesela balıklar, özellikle balıklar, bazı kuru yemişlerde olabiliyor.
Hı. Hı.
Ama en çok balık ve ette alabiliyoruz.
Vejetaryen veya pesketaryen olan bireylere önerimiz olursa?
O zaman oral olarak dışarıdan alabiliyoruz. Dışarıdan alınması gereken en önemli vitaminlerden biridir.
Evet. Peki hocam bu aslında hep duyduğumuz bir efsane midir? Hani kuzey ülkelerde yaşayanlar ya da güneşe daha az maruz kalan bireyler daha çok almalıdır gibi bir şey doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur.
Hmm.
Çünkü Kuzeyde yaşayanlar açık tenlidir. Güneş görmezler. Güneş görmedikleri için vücutta D vitamini sentezlenmez. Bir de gördükleri anda da çok hızlı alırlar açık tenden dolayı. O nedenle biliyorsunuz çok hızlı yanarlar güneşe maruz kaldıklarında.
Evet.
Mutlaka ilave D vitamini almaları gerekir.
Güneşlenmek de aslında D vitamini katkı sağlıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Süper, bu doğruymuş. Bu bildiğim <laughs> doğru bir bilgi.
Doğru, evet.
Peki, çok fazla D vitamini almak zararlıdır.
Şimdi çok fazla D vitamini almak zararlıdır cümlesi artık tartışılır.
Hı hı.
Çünkü eskiden çok D vitamininden çok korkardık ama şimdi vücutta bazı seviyelere kadar yükseltmemiz gerekiyor.
Hmm.
Yani bu 70, hatta Dünya Sağlık Örgütü 150'ye kadar çıkarıyor ama D vitaminini nasıl aldığınız önemli.
Evet.
Nasıl aldığınız önemli. Çok yüksek dozları aldığınızda vücutta yükleme yapabiliyorsunuz. Bu doğru değil.
Hmm.
Karaciğer ve böbrekte toksisiteye neden oluyor.
Evet, anladım.
Ama bazen çok düşük D vitaminlerinde belki hekim kontrolünde belli aralıklarla yüklemek gerekiyor.
Hı hı.
Normalde haftada 20.000 ünite en çok öngördüğümüz kişiye göre öngördüğümüz üniteler.
Anladım. Peki hocam, hissedebilir miyiz? D vitaminim sanırım azaldı deyip eczacımıza veya doktorumuza gitmeden D vitamini almak mantıklı mıdır? Bunun bir yöntemi var mıdır?
Aşırı yorgunluklar, ağrılar, bağışıklık sistemindeki gerçekten düşüklükler, yani hastalığa çabuk yakalanma belirti olabilir ama yine de ölçümlemek doğru yoldur.
Hı hı. Hmm. Peki diğer soruma geçiyorum. D vitamini sadece süt ürünlerinde bulunur cümlesi doğru mudur?
D vitamini sadece süt ürünlerinde bulunur cümlesi doğru değil.
Değil. Konuştuk.
Çünkü daha önce söyledik, hayvansal gıdalardan, balıktan da alabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ama kalsiyum ve süt ürünlerinde kalsiyumla birlikte almak da çok faydalı, evet.
Fayda var. Peki hocam, yetişkinlere süt ve süt ürünleri önerilmiyor son zamanlarda ama bu tartışmaya katılıyor musunuz? Sizce bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ve eskiden şöyle bir tabir vardı. 18 yaşına kadar verilen süt özellikle çocuklarda bankaya yatırılan para gibidir diye konuşulurdu.
Hı hı. Hı
Ancak hayvanların tahılla beslenmeleri nedeniyle bazı sorunlar oldu.
hı.
Özellikle içerisindeki doymamış yağ asitleri değişti.
Evet.
Ve de o beslenmelerle insanlara biraz daha farklı olarak alerjik problemler yaratmaya başlandı.
Evet.
Yetişkinlerde çok gerekli değil ama yoğurdu öneriyoruz orada ve peynir tabii ki.
Evet. Yoğurt. Evet. Evet. Bir de son zamanlarda ya bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama herkesin bir Problemi olmaya başladı ya da vardı biz mi bilmiyorduk, yoksa dediğiniz gibi hayvanların beslenmesine göre değişen bir durum mu?
Tabii burada hem hayvanların beslenmesi hem çevresel koşullar, çevresel atıklar, hayvanlar eğer tahılla değil de otla besleniyorsa da çevresel atıklar etkiliyor. Ben dahil herkeste bir laktoz intoleransı başladı.
Evet.
Yani laktoza karşı bir direnç gerçekten başladı.
Evet. Tam olarak sizin de dernek olarak savunduğunuz motto aslında bu yüzden önemli.
Evet, evet.
Çevre çok önemli, hayvanlar, insanlar bir arada.
Çevre çok önemli. Evet, çünkü artık insan sağlığı için çevre sağlığı, hayvan sağlığı, doğa sağlığı, açıkçası dünya sağlığı gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Son sorularıma geliyorum.
Ne güzel.
D vitamini sadece yaşlılar için önemlidir. Katılıyor muyuz?
Katılmıyoruz. Tabii ki D vitamini herkes için önemli. Zaten bebeklikten itibaren vermeye başlıyoruz ama her yaşta olması gereken seviyede tutmak istiyoruz.
D vitamini cilt kanseri riskini artırır.
Tam tersi arttırmaz. Şöyle ki cilt kanseri riskini güneş arttırır.
Evet.
Eğer korunmasız güneşe çıkıyorsanız o da yine çevresel faktörlerle ilgili, ozon tabakasıyla ilgili. Yani direkt güneş ışınlarını alıyorsanız ve cildiniz orada güneş ışınlarını filtre edemiyor ise o zaman D vitamini sentezi de olamıyor ve ciltte bozulmalar başlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu nedenle güneş doğru koruma, doğru saatle ilintili olarak D vitamini konusunda iyi bir tercih.
Evet. O zaman sevgili dinleyicilerimize şöyle durumu özetleyelim. Güneşlenmek evet iyi ve D vitaminini kazandırabilir bize, fakat doğru zamanda, korumayla, doğru süreyle bunu yaptığımıza emin olalım.
Doğru süreyle, evet.
Yani yaz geldi, ben güneşe çıktım, şimdi D vitamini almışımdır diye demek doğru değil. Yani önemli olan nasıl yaptığımız diyebiliriz.
Ülkemizde D vitamini çok fazla düşük çıkıyor. Birkaç nedeni var. Bazısı beslenme, bazısı da koyu tenli kişilerde D vitamini emilimi çok güneşten dolayı zor oluyor.
Evet.
Bir de kilolu ve yağlı kişilerde D vitamini emilmiyor vücutta.
O yüzden yine D vitamini birçok şeyle harmanlanıyor aslında, çok fazla parametre var.
Evet, bu da son bilgi. Evet, evet, evet. Ama D vitamini çok kıymetli. Gerçekten kas, kalp, kemik sağlığı ve bağışıklık için çok önemli bir vitamin.
Evet. Evet. Evet, belki de dinleyicilerimiz yorgun hissediyorsanız, ne olduğunu anlamıyorsanız belki de sadece D vitamininiz düşük.
Evet, sık sık enfeksiyona maruz kalıyorsanız,
Evet.
Evet.
Bu yüzden olabilir.
Evet. Çok teşekkür ederim Adile Hanım.
Eczacınıza, doktorunuza danışmayı unutmayın.
Kesinlikle. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok mersi.
Bu oluşuma da katkıda bulunduğunuz, hatta kurucularından olduğunuz için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili dinleyenler, Bi' Doğrusu Var podcast serimizin bu bölümünün sonuna geldik. Bizi her yerden dinlemeyi unutmayın. Sosyal medyadan da bize ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.